Elleri bacakları bağlandı. Yüzüne bastırılıp sesi kısılmaya çalışıldı. Bahar böyle yardım çığlıkları attı. Yürek yakan bu görüntüler otizmli Hüseyin'in ölümünden ihmal şüphesiyle Ekol TV'nin gündeme getirdiği o bakım evinden.
Çığlık atıyordu. Elleri bağlı, bu eli bağlı, ayakları bağlı. Çığlık çığlık atıyordu. Gördüm yani şok oldum gerçekten dayanamadım. Bir anne için çok zor bir.
İstanbul'da yaşayan 6 yaşındaki Bahar, otizmli, epilepsi hastası ve işitme engelli. Yaklaşık bir yıldır o bakım evinde yaşıyor.
Hep Bahar rüyalarıma geliyordu. Sürekli Bahar rüyalarımda geliyordu. Benden yardım <laughs> istiyordu.
Otizmli Hüseyin'in ölümüyle ilgili ihmal şüphelerini gündeme getirdiğimiz o bakım evinden skandal görüntüler ortaya çıktı. Bir hasta çocuğa müdahale esnasında çekilen o görüntüler kan dondurdu.
Aile bir süredir kötü muameleden endişeleniyordu. Bakım evi yetkilileriyle konuştular.
Kolunda bir şey vardı, çizgi vardı. Gittim şok oldum. Dedim, bu ne çizgi dedi. Vallahi Bahar işte eline şey dolamış, lastik toka. Dedim bu lastik tokalı olacak bir şey değil.
Öyle olmadığı bu görüntülerle de ortaya çıktı. Bahar'ın acı içinde kıvrandığı o anlar hem ailesinin hem de Türkiye'nin yüreğini yaktı.
Suçlular varsa bulunsun. Bahar değil, Bahar gibi <laughs> çocukların da yani kurtarmak istiyorum.
Bakım evi yetkilileri videoda görülen iki kişi ve videoyu çeken kişi hakkında suç duyurusunda bulundu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da süreci takip ediyor.